Merhaba, adım Meryem. Doküman şablonu özellikleri hakkında daha fazla bilgi verirken, aynı zamanda uygulamalı olarak bir şablon oluşturacağım. Sol menüden dokümanları seçin. Doküman listesi üstünde fare sağ tuşuna basın ve açılan menü seçeneklerinden Ekle seçin. Doküman şablonuna ayırt edici bir isim verin. Yeni ileti gönderme işlemine başlarken, otomatik olarak bu doküman özelliklerinin yüklenmesini istiyorsanız, önder seçimini evet yapın. Kayıtlı dokümanlar içerisinde önder doküman var ise, önder özelliği kaldırılır ve şu an hazırladığınız doküman önder yapılır. Şablonunuz ile ilgili daha detaylı bir açıklama metni ekleyebilirsiniz. Buraya eklediğiniz açıklama metni, bu şablonun inceleyen diğer kişiler tarafından daha rahat anlaşılmasını sağlayacak bazı notlar içerebilir. Bir şablonu silmek yerine kullanım dışına alabilirsiniz. Gerektiğinde tekrar kullanıma alma şansınız olur. Gönderim tipi özelliği, kullanıcı hatasının azaltmak amacıyla geliştirildi. Postacı'da 3 farklı seçenek kullanarak PDF belgelerinizi alıcılarına gönderebilirsiniz. Toplu gönderimlerde böl gönder veya klasörden gönder kullanılabilir. Her iki özellikte gönderim aşamasında kişinin iletişim bilgilerini adres defterinden otomatik bulur. Dosyadan gönderim, alıcılarını adres defterinden tek tek sizin seçtiğiniz gönderim tipidir. Kullanıcı toplu göndermesi gereken bir dosyayı dalgınlıkla alıcılarını kendi seçerek gönderebilir. Bu durumda tüm alıcılara herkesin bilgilerini içeren dosya gönderilmiş olur. Bazen diğer alıcıların görmemesi gereken önemli bilgiler içeriyor olabilir. Örneğin çalışanların ücretleri gibi. Bu hatayı önlemek için genellikle toplu gönderim yapıyorsanız, dosyadan gönderimi engellemek için diğer seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Çoğunlukla kullanılan özellik, PDF böl ve gönder özelliğidir. Postacı, farklı uygulamaların ortak bir platform üzerinden kullanılabilmesine imkan sağlıyor demiştik. Elektronik imza standartlarını kullanıp bir belgeyi toplu veya tekil olarak imzalayabilir, kayıtlı elektronik posta veya standart e-posta sistemi üzerinden alıcılarına teslim edebilir. Alıcılara cep telefonları üzerinden parmağı veya bir kalem yardımı ile belgeleri biyometrik imzalatabilir.
Hatta birden fazla imzalayıcı bir belge üstünde tanımlanabilir ve postacı bunların her birini sıralayabilir. İşlemleri tamamlanan belgeleri ister bir FTP sunucusunda, ister yerel dosya sistemi içerisinde sıkıştırarak gönderebilir. Tüm bunları farklı kaynakları kullanarak gerçekleştirir. Biz bu kaynaklara hizmet sağlayıcılar diyoruz. Bu kaynakları kullanabilmek için gerekli ayarların bulunduğu kayıtları gönderici setleri olarak ifade ediyoruz. Şimdi hizmet sağlayıcı tanımlamaları üstünde kısa bir gezinti yapıp sonra doküman şablonlarına geri dönelim. Sol tarafta yer alan ana menüden hizmet sağlayıcıları seçin. Liste üstünde fare sağ tuşuna basın ve açılan listeden yeni kayıt ekleyecekseniz yeni, var olan bir kayıtta değişiklik yapacaksanız değiştir seçin. Ben değiştir ile devam edeceğim. KEP, standart e-posta, biyometrik imzalama, zaman damgası, FTP sunucu ayarlarını yaparak setimizi kayıt ediyoruz. Bu şekilde istediğiniz sayıda setler hazırlayabilirsiniz. Her doküman şablonu farklı setleri kullanabilir. Böylece belgelerinizi farklı gönderici hesaplarından gönderebilir, farklı kaynaklarda saklayabilir ve hatta farklı zaman damgaları kullanarak mühürleyebilirsiniz. Postacıda istediğiniz sayıda adres defteri ekleyebilirsiniz. Kullandığınız programların veri tabanından kişi bilgilerini çevrim içi alabilirsiniz. Veya bir Excel dosyası üzerindeki kayıtları adres defteri olarak kullanabilirsiniz. Adres defterlerinin oluşturulması konulu videolarımızı izleyerek daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Postacı toplu gönderimlerde burada seçtiğiniz adres defteri içerisinden kişinin iletişim bilgilerini arar. Yani tanımladığınız bu şablonda toplu gönderim yapmayı planlamıyorsanız adres defteri seçme zorunluluğunuz yok. Seçseniz de çok işinize yaramayacak. Erişim anahtarı, toplu gönderim yapmayı planlıyorsanız, doldurulması zorunlu bir alandır. Postacı, PDF dosyasında, sayfa içerisinde belirlediğiniz bir lokasyondan anahtar veriyi okur. Anahtar veri dememin sebebi, adres defterinden bu veriye eşit bir kayıt arayıp, kişinin iletişim bilgilerine ulaşmasıdır. Anahtar verinin sol alt ve sağ üst köşe lokasyon bilgileriyle sayfa numarası ve sayfa boyu bilgilerini hesaplayıp kayıt etmemiz gerekir. Elbette PDF sayfasından anahtar alan lokasyon bilgilerini elde etmek çok kolay değil. Postacıda bunu kolaylaştıran bir lokasyon belirleme aracı var. Şimdi ona bir göz atalım.
Yerleşim yeri belirleme aracı tuşuna tıklayın. Anahtar veri lokasyonunu belirlemek istediğiniz PDF dosyayı seçin. Burada unutmamamız gereken önemli bir konu var. Anahtar veri yerleşim yerinin değişmeyeceğine emin olmalısınız. PDF dosyasındaki bu lokasyon değişiyorsa, bu işlemleri her seferinde tekrarlamanız gerekebilir. Örnek vermem gerekirse, çalışanların ücret hesap pusulalarında, Türkiye Cumhuriyeti kimlik no bilgisi anahtar veri olarak kullanılıyor. Genellikle bordro programlarındaki ücret hesap pusulası tasarımları değiştirilmiyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti kimlik no yerleşim yeri seçilip şablon kayıt edildiğinde, bordro tasarımınız değişmediyse, postacı başarıyla sayfalara bölerek veya klasörden tek tek okuyarak toplu gönderimi yapabilir. PDF tasarımında bir değişiklik oldu ise, adres defterinden kişi bilgisini bulamayacaktır ve bunu size hata olarak raporlar. Bu durumda hemen şablon içerisinden gerekli düzeltmeyi yaparak devam edebilirsiniz. Fare yardımı ile anahtar veriyi işaretleyin. İşaretlediğiniz alanın arka plan renginin mavi olduğunu göreceksiniz. Postacı siz bu alanı işaretlerken aynı zamanda veriyi okumayı dener. Veri okuma başarılıysa pencerenin en üstünde okuduğu veriyi görüntüler. Bunu mutlaka kontrol etmelisiniz. Bazen PDF dosyalarının standartlara uygun olmaması durumunda veri okunamayabilir. Tüm işlemleriniz tamamlandığında, aktar seçimiyle lokasyon bilgilerini doküman şablonuna kayıt edebilirsiniz. Klasör seçerek içindeki PDF dosyalarının toplu olarak gönderildiği durumlarda, anahtar veri son sayfada olabiliyor. Her PDF dosyasında son sayfa numarası da aynı olmayabiliyor. Anahtar verinin dosyanın son sayfasında olduğunu belirtmek için sayfa no alanına 0 yazabilirsiniz. PDF belge açma parolası belirleyebilirsiniz. Kullanıcılar sadece bu parola ile belgeyi açıp görüntüleyebilirler. Postacı birden fazla parola belirleme seçeneği sunar. Otomatik parola seçili ise, postacı rastgele bir parola üretir. Bu parolayı alıcının cep telefonuna göndererek doğrulama yapılmasını sağlar. Bu özelliğin kullanılabilmesi için SMS hizmeti almanız gerekir. Sabit parola seçimi, tüm kullanıcıların aynı parola ile dosyayı açabilmesini sağlar. Parolayı siz belirliyorsunuz. Anahtar seçiminde ise, adres defterindeki anahtar veri alanı parola olarak belirlenir.
Örneğin ücret bordrolarında Türkiye Cumhuriyeti kimlik no gibi. Yine kimlik no ve telefon numarası gibi bilgileri de parola olarak belirleyebilirsiniz. PDF belgelerine eklenen bu parolalar, yetkisiz kişiler tarafından belgenin görüntülenmesini engelleyecektir. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Alıcıların imzalaması için gönderilen PDF belgelerinde parola kullanılamaz. İletilerin ekinde yer alan PDF dosya boyutlarını gönderim sırasına otomatik olarak sıkıştırarak küçültebilirsiniz. Özellikle KEP sisteminde saklama alanından tasarruf etmek için bu özellik kullanılabilir. Alıcıların imzalaması için gönderilen PDF dosyaları sıkıştırılamaz. Bir PDF belgeyi kayıtlı elektronik posta, standart e-posta kullanarak eş zamanlı gönderebilirsiniz. Eğer belgenin alıcıları tarafından imzalanmasını istiyorsanız, tek sign-up'ı seçmelisiniz. Önce alıcısına imzalatıp, daha sonra KEP hesabına imzalı belgeyi göndermeniz gerekiyorsa kutuyu seçiniz. Bu özellikleri kullanabilmeniz için, seçtiğiniz gönderici setinde tanımlı olmaları gerekmektedir. Ben bu eğitimi, postacının tüm özelliklerinin aktif olduğu Business Pro paketiyle hazırladım. Sizin kullandığınız pakette bazı özellikleri bulamayabilirsiniz. Her e-posta iletisinde standart olarak en az bir alıcı e-posta hesabı, bir e-posta konusu ve e-posta hakkında yazılmış bir içerik yazısı olmalıdır. Postacıda e-posta iletisini gönderirken, konu ve gövde adını verdiğimiz bu alanları el ile doldurabilirsiniz. Tüm iletilerinizde konu ve gövde alanlarında standart açıklamalar kullanıyorsanız, doküman şablonunda öndeğer olarak tanımlama yaparak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. E-posta şablonu seçerek, konu ve gövde öndeğer tanımlamamızı birlikte yapalım. E-posta iletilerinde HTML ve text olarak iki tip metin kullanabilirsiniz. Anlaşılacağı gibi, metin olarak belirlenen yazı tiplerinde biçimlendirme kuralları çalıştırılamaz. Bazı e-posta sunucularının HTML içerik desteği olmayabilir. Bu çok nadir karşılaşılan bir durumdur. Yazı tipini HTML seçmenizi öneririm. Konu ve gövde içeriğini yazarken, yan taraftaki listede olan parametreleri kullanabiliriz. Postacı, gönderim sırasında bu parametreleri otomatik olarak doldurur. Örneğin, nokta nokta dönemine ait ücret bordronuz yazacak olalım. Burada nokta nokta değişken bir değer içeriyor olacak.
O zaman, parametre listesinden çalışma dönemi parametresini bulup konu kısmına ekliyorum. Sonra yanına, metin olarak dönemine ait ücret bordronuz diyorum. Aynı şekilde, gövde içeriğinde kişinin ad soyad bilgisiyle hitap edebilmek için sayın yazdıktan sonra, parametre listesinden adı soyadı parametresini yanına yazıyorum. Ve sonra istediğim metni yazıp biçimlendirmeye başlıyorum. PDF belgelerimizi alıcılarına gönderirken, postacı otomatik olarak elektronik imza ile imzalayabilir. İmzalama özelliklerine bir göz atalım. Postacı, PDF belgeleri uluslararası standartlara uygun, yani PADES standartında imzalar demiştik. PADES standartında kullanılan 4 profil var. PADES B Level en temel seviyedir. İçerisinde imzanın oluşturulma tarihini güvence altına alan, kanuni yönden geçerli zaman bilgisi bulunmamaktadır. Anlık doğrulama gerektiren, güvenlik ihtiyacı düşük seviyede olan uygulamalarda kullanılır. İmza doğrulayıcının eline geçtiği an, imza zamanı sayılır. Gelecekte imzayı tekrar doğrulama ihtiyacı olmayacak senaryolarda tercih edilmelidir. Anlık doğrulamanın yapılabildiği bir profildir. İmza doğrulamasının yapılmasından kabul eden taraf sorumludur. Düşük imza boyutu olması en önemli avantajıdır. Ancak imza zamanı belirsizdir ve içinde imza doğrulama verisi yoktur. PADES D Level seviyesinde zaman damgası vardır. Bu imza tipinde anlık doğrulama yapılamaz. Doğrulama için sil adı verilen iptal listelerinin güncelleme periyodunu beklemek gerekir. İmza boyutu fazla artmaz, orta seviyedir. İmza zamanı kanıtlanabilir. Bunlar bu imza profilinin artı yönleridir. İmza doğrulama için kesinleşme süresi kadar bekleme gereksinimi ve doğrulama verilerini içermediğinden doğrulama güçlüğü olumsuz özellikleridir.
PADES LT Level seviyesinde anlık doğrulama yapılamaz. Yani sertifika iptal doğrulaması için sil yenilenme süresi beklenmelidir. Doğrulama verisi imzanın içine kayıt edilir. İmza boyutu yüksektir, ancak doğrulama verilerini de içerdiğinden daha güvenlidir. Uzun zamanlı doğrulanabilir belgeler, imzalayacaksınız tercih edebilirsiniz. Ve PADES LTA Level. İmza boyutu çok büyümesine karşılık, anlık doğrulama yapılabilir. Tüm sertifika zinciri, imzanın içerisine doğrulama verisi olarak kayıt edilebilir ve arşiv damgası ile uzun zamanlı doğrulanabilir bir imza oluşturulur. Çok uzun zamanlı saklanması gereken imzalı belgelerinizi, bu imza seviyesiyle saklamanızı öneririz. LTA seviyesinde iki zaman damgası kullanılır. Zaman damgası için anlaştığınız bir servis sağlayıcı varsa, onun bilgilerini hizmet sağlayıcı setine kayıt edebilirsiniz veya standart postacı zaman damgasını kullanmak için kontör alabilirsiniz. Hangi imza profiliyle belgelerinizi imzalayacağınıza siz karar vermelisiniz. Her içerik farklı bir imza standartını gerektirebilir. İmzalama nedi girebilirsiniz. Postacı imzanın nedenini ayrılmaz bir bütün olarak imza içerisine ekler. Aynı şekilde imzalama yeri bilgisini el ile yazabilirsiniz. Boş bırakırsanız ve bilgisayarınızda konum alma özelliği açık ise, postacı imzalama yapılan bölgenin enlem boylam bilgilerini otomatik alır ve imza içerisine lokasyon bilgisi olarak kayıt eder. Ve son olarak imzada kullanacağınız tasarımı, önceden yapmış olduğunuz tasarımlar arasından seçebilirsiniz. İmzanın nasıl göründüğünü ön izleyebilirsiniz. İmzanın PDF belgede yerleşim yerini seçelim. İmzalayacağınız PDF dosyasını açın. Unutmayın, PDF dosyasındaki biçim değişikliklerinde imza yerini de değiştirmeniz gerekebilir. Kolaylıkla buradan imza yerleşim yerini belirleyebilirsiniz. Farenin sol tuşuna basılı tutarak imzanın yerleşim alanını seçin. İmza arka planı mavi olarak işaretlenen alana yerleştirilecek.
Tebrikler! Artık belge gönderirken kullanabileceğiniz bir doküman şablonu oluşturdunuz. Yeni gönderim seçtiğinizde dokümanların arasında olduğunu göreceksiniz. Hatta öndeğer olarak seçtiğimiz için, yeni gönderim seçiminden sonra postacı öndeğer olarak bu dokümanın özelliklerini yüklüyor. Doküman şablonlarında daha fazla özellikler var. Bu videoda en temel özelliklerden bahsettim. Gelişmiş diğer özellikler için videoları izlemeye devam edin lütfen.